Merhabalar dostlar, 5 Temmuz 2024 17.24'te arkadaşlar seansın kapanmasına yaklaşık yarım saat kala kamu aydınlatma platformuna özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Habere bakalım. Haber arkadaşlar, bu haberle beraber hissede bir düşüş olduğunu söyleyelim. Ama neticede günü %1'in üzerinde kapattı. 19.85'ten kapattı. Haber aslında bir yönüyle olumlu, bir yönüyle de olumsuz. Onu anlatalım şimdi. Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin çıkarılmış sermayesinde %12.21'e karşılık gelen 98 milyon 327 bin 036.320 TL nominal değer. Yani bu adet demek arkadaşlar. Nominal değeri gördüğünüz zaman Türk lirası da olsa adet diye düşünün bunu. 98 milyon 300 bin adet hisseye arkadaşlar B grubu paylarımı yatırımcısı olduğum özel bir fona borsada satışının gerçekleşmesini teminen Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tebliğ ve maddesi gereğince düzenlenen pay satış bilginin formunun onaylanması talebiyle Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuştur. Kamuoyunun bilgisine arz ederim diyor arkadaşlar. 98 milyon hisse satacağım dedi. Tabi bunu ilk önce olumsuz karşıladı. Hisseye baktığım zaman 19.95'lerden 19.60'lara kadar bir gevşeme oldu. Neticede 19.85 biraz daha pozitif kapattı gözüküyor. Tabi arkadaşlar burada fona satması güzel bir şey. Çünkü fon durduk yere bir hisseyi almaz. Tabi kaçtan satacağını da arkadaşlar buna bakmak lazım. Yani inşallah bu fiyatlardan satarsa arkadaşlar buraların en azından bizim için sigorta olduğunu düşünme ihtimalimiz olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.